Çocuklar, o sadece bir heykel. Üşütecek ve hasta olacaksınız.
Siz mi daha iyi bileceksiniz öğretmenlerimizden?
O bizim kıymetlimiz. O olmasa biz de olmazdık.
Olmasaydı olmazdık. Olmasaydı olmazdık.
Olmasaydı olmazdık. Olmasaydı olmazdık.
Öğretmenim, dışarıdaki çocuklara ne oldu?
Aydınlanma yolunda daha önemli sorunlarımız var ki o da Araplaşmadır.
Haklısınız öğretmenim. Tıpkı Ebu Cehil gibi.
Tanrılara meydan okumak tehlikelidir. El Uzza sağlığımızı korur. Menat, refah tanrısı. Ellat, ailemizin, kabilemizin tanrısı. Ve Hubal, kervanlarımıza yön veren, kaderimizi çizen tanrı.
Tanrıları öfkelendirmeyi göze almak doğru bir şey değil.
Akılsızlık.
İsyankarlık, tanrıları inkar etmek.
Evet.
Paşam, paşam, bir tane paşam.
Teyzeciğim, neden heykelin kucağında oturuyorsun?
Dünyayı kurtarmış benim paşam.
Atinos Selanikos, lütfen bizi bu pislikten kurtar. Gülmeyin. Galaksileri kurtarmış benim paşam.
Vallahi çok mutsuzum ya. Kızma hemen. Kızma, hayır. Araplaşıyoruz. Atam. Başka ülke de istemez bizi. Oldu. Doğrultamıyoruz. Düzeltemiyoruz.